Haftasının altıncı gününün altmış altıncı saatinden merhaba. Az önce uyumak için odaya geldim. Sonra canım Gökhan hocam benim ara verdiğimi yine hissetmiş ve navigasyon özel şey paylaşmış. İşte derse dön, oyalanma. <laughs> Ben de vicdan azabı çektim. Dedim ki mecbur derse döneceğim. Şimdi hep kitaplarımı aldım. Derse döneceğim. Sonra deneme sınavımın sonucuna baktım. yetmiş iki net yapmışım. Bu rekor haftasından sonra bayağı bir artış oldu. İyi ki bu rekor haftasını yapmışız. Gerçekten çok faydasını gördüm. Hatta bundan sonra da hep yapacağım. İyi ki Gökhan hocam bunu yani bize yaptırmış. Çok zorlandım en başta ama iyi ki yapmışım.
Koltukta ve şimdi hoş geldin. Birazdan senin mücadeleni dinlemek istiyoruz detaylarıyla. Hazır mısın? Hadi o zaman.
Bana yapamazsın de, otur sonra izle. Son olarak şunu söylemek istiyorum ki kazanan asla kaybetmeyen değil, hiçbir zaman pes etmeyendir. Siz asla pes etmeyin.